Değerli anneler, değerli babalar, değerli öğrenciler. Özellikle dokuzuncu sınıfa geçen ve beşinci sınıfa geçen öğrencilerimizin ebeveynleri beni dinleyebilirler. Yeni bir dönem başlıyor. dokuzuncu sınıf ve beşinci sınıf derslerin zor olduğu ve öğrencilerin baş etmekte zorlandığı bir dönem. Hem psikolojik anlamda hem duygusal anlamda hem ergenlik sürecinde dokuz ve beş öğrencileri gerçekten zorlar. Matematik, fen, fizik, kimya, sayısal sözel derslerde çocukların destek alması, en azından iyi bir I C F onaylı öğrenci koçuyla çalışması, onların bütün dağınıklıklarını toparlayacağı gibi notlarının da yükselmesini sağlar. Aynı zamanda da ufak tefek çalışmalarla da L G S ve Y K S üniversite sınavlarına hazırlıkta bel kemiğini ve zemini sağlam kurmuş olursunuz. Bu yüzden dokuzuncu sınıfa geçen ve beşinci sınıfa geçen öğrencilerin velileri Ufuk Bilgim Akademi'nin programlarıyla tanışmalı. Çünkü çok güzel, harika bir yıl program hazırladık. Konu anlatımlar, öğrenci koçluğu, etüt programları, egzersizler, hızlı okuma ve birçok alanda çalışmalarla öğrencilerimizin özgüvenini, psikolojisini ve mental yapısını güçlendirip bu seneyi güzel bitirmeleri için buradayız. Bize ulaşırsanız dönem başlarken sizlerle birlikte yol almanın keyfini ve onurunu yaşamayı sizlerle birlikte seçiyoruz.